Biz onları sadece yangın olunca hatırlıyoruz. Görevlerinin sadece yangın söndürmek olduğunu sanıyoruz. Yangın buzdağının görünen kısmı. İşleri çok daha fazla. Arama kurtarma, her türlü afete müdahale, ağaçta kalan bir kediye yardım etmek ya da eve giren yılanı yakalamak gibi birçok görevleri daha var. En önemli görevleri ise canlarını hiçe sayarak canları kurtarmak. Onlar pelerinsiz kahramanlar. Peki itfaiye çalışanlarını ne kadar tanıyor, ne kadar saygı duyuyoruz? Bu videoda bu vefakar kahramanları tanıyıp anlamaya çalışacağız. Belki şikayetlerini dinleyip daha anlayışlı olmayı deneyeceğiz. Bu insanlar ne yapar, nasıl çalışır, motivasyonları, sıkıntıları nedir? Bir itfaiye çalışanı nasıl olunur? En başta ona bakalım. İtfaiye teşkilatı belediye tarafından kurulur ve yönetilir. Alımlar Çevre Bakanlığı izni ve yetkisi dahilinde yapılır. K P S S zorunluluğu ve belli boy kilo oranı ile sağlıklı bir bünyeye sahip olmanız başlıca şartlardır. Eğer gerekli şartları sağlayıp mülakatları geçerseniz siz de bu meşakkatli mesleğin bir ferdi olursunuz. Sizden istenilen şartları sağlasanız bile bunların üstünde bir şart daha gerekli. Bu işi sevmek. Çünkü bir insanın hayatını riske atması nadir bir olaydır. Bunu her an yapmaya hazır olması çok daha nadir bir olaydır. İtfaiye çalışanlarının mesai anlayışı nasıldır? İtfaiye çalışanları normal altı yüz elli yedi kanunu çalışma saatlerine tabi değildir. Normal memurlar haftalık kırk saat çalışırken itfaiye çalışanları bir tam gün çalışır, iki gün istirahat ederler. Acil durumlarda bu kural devre dışı kalır. İhtiyaç varsa mesai devam eder. yirmi dört saat çalışma prensibi geçerli olduğu için hayat devam ettikçe itfaiye teşkilatının mesaisi de devam eder. İtfaiye teşkilatı yapı, işleyiş açısından polis ve askeri sisteme benzer. Hiyerarşi, mesai anlayışı, tatbikatlar, eğitim yönünden aynı özelliklere sahiptir. Yani itfaiye çalışanları hem asker hem polistir dersek çok yanılmış olmayız. İtfaiye çalışanlarının görevleri nelerdir? Kanunda belirtilen görevler şunlardır. Yangın söndürme, araç kullanma ve arama kurtarma çalışmalarını yerine getirmek, itfaiye hizmet binası ve müştemilatın güvenliğini, temizliğini, araç gereç ve teçhizatın bakım ve onarımı ile haberleşme ve yazışma gibi yürütülmesi gereken diğer iş ve işlemleri yapmak. İzin ve ruhsat vermeye yetkili merciler ile kişiler ve apartman yöneticilerinin talebi doğrultusunda yapı, bina, tesis ile açık ve kapalı alan, işletme gibi yerlere ilişkin önleme ve denetleme hizmetleriyle itfaiye raporunu binaların yangından korunması hakkında yönetmelik hükümlerine göre düzenlemek, halka ve kamu kuruluşlarına eğitim vermek, tatbikat yapmak. Peki bitti mi?
Paramparça cesetleri toplamak, çürümüş naaşları torbaya yerleştirmek, yanan bedenleri taşımak gibi bizim sadece filmlerde gördüğümüz her türlü kan donduran görüntüleri onlar her zaman yaşıyorlar. Adli tıp uzmanlarının, sağlık ekiplerinin, polislerin, afet çalışanlarının yanlarında hep onlar var. Bu mide kaldırmayan senaryoların zorluğu yangın söndürmekten çok daha fazla. Peki ölümle burun buruna olan birine yardım etmek için ne yapmak lazım? Tabii ki kendi canını tehlikeye atman lazım. Yangında, uçurumun kenarında, araç altında ya da kuyuda kalan birini veya bir canlıyı kurtarmak onların görevi. Bu kutsal görevi layığıyla yerine getirmek para ile satın alınacak bir şey değil. Para işin içinde yok, buna inanın. Bu işi sevmek en önemli şart. Peki biz bu kahramanlara nasıl davranıyoruz? Olay anında panik ve telaşla ayrı bir baskı yapıyor, bazen küfür ediyor, bazen de dövüyoruz. Devlet makam araçları geçerken kenara çekiliyoruz fakat itfaiyeye aynı hassasiyeti göstermiyor, yol vermiyoruz. Bazen ekmekleriyle oynamaya çalışıyoruz. Tüm bu zorluklara rağmen onlar bize küsmüyor ve bizi anlamaya çalışıyorlar. Hala daha işlerini büyük bir disiplin ve cesaretle yapıyorlar. İşte bu umursanmayan kahramanları daha fazla düşünmeli ve anlayışlı olmalıyız. Allah polisimizden, askerimizden, sağlık çalışanlarından, vatanımıza hizmet eden tüm herkesten ve itfaiye çalışanlarından razı olsun. Onlar pelerinsiz kahramanlar.